Yemek bekliyoruz. Emirhan'ın karnı acıktı. Ah. Hadi bunu al, yemeğimizi alıp gelelim hadi. Yemek hazırmış. Hadi gidip alıp gelelim. Emirhan'a her yer oyun alanı. <laughs> Oynayacak bir şeyler buldu yine Emirhan. <laughs> Al hadi arabanı alsana. Kayarsın. Ama düşersin. Düşersin ama. <laughs> Kaydı. Emirhan kaydı. Aa, düştü. Kalk hadi. Emirhan saklanmış. Emirhan neredeymiş? Alışverişe yalnız gelince <laughs> İnsan bir şey beğenemiyor. Hadi gel bakalım gel. Gel bana yardım et gel. Emirhan. Gel, hangisi güzel göster bana gel. Gel hadi. Emir. Bakar mısın, bu güzel mi? Annenin yanından uzaklaşırsan kaybolursun değil mi anneciğim? Biz yemeğimizi yedik. Şu anda geziyoruz Emirhan'la. Emirhan'la geziyoruz. Ayakkabı bakıyoruz. Değil mi Emirhan? Evet. Ama uzaklaşmayacak Emirhan yanımdan.
Bir bakalım bakalım ne var. Gel biraz buralara bakalım hadi. Gel bana yardımcı ol. Ben beğenemiyorum, gel. Gel, hangisi güzel? Hadi göster bana. Oturmak mı istiyorsun?
Ama burada bir
Em, burada bir şey yok ya Emirhan.
Buraya.